Motoranka'dan herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Motosiklet sürmeyi istiyorsun ve başından neler geçecek? Yani motosiklet öğrenene kadar ki bu süreçte neler yaşayacaksın, ee, başına neler geçecek adım adım size göstermeye çalışacağım. Aramıza yeni bir arkadaşımız daha katıldı. Şimdi kendisi bir motosiklet satın aldı fakat ehliyeti yok. Ehliyet kursuna başvurdu. Bakalım başından neler geçecek, neler yaşayacak. Bunları çekeceğim, izlettireceğim. Umarım sizler için de yararlı bir içerik olacağını düşünüyorum. O zaman ne diyelim? <laughs> Kısaca başlayalım hadi. Motoranka başlasın. Evet, arkadaşımız ufaktan eğitime başlamış gördüğünüz gibi. Bayağı da yol kat etmiş aslında. Şimdi Umut arkadaşımızın ehliyeti yok. Ufak çaplı eğitim alıyor şu anda kendisi.
Çıkış hızında çok fazla şey yapıyorsun. Ya çok gaz veriyorsun ya hiç gaz vermiyorsun.
Ya hiç vermiyor.
Motor böyle bir ne yapacağını şaşırıyor. Bir de hey, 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 bak virajda yok. Hey, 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 hey falan öyle şeyler yok virajlarda. Anlaştık mı? Açmaya başladın mı? Açacaksın. Ya da hiç açmayacaksın.
Tamam.
Umut arkadaşım, nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Sağ ol, teşekkürler, bizdeyiz. E nasıl gidiyor eğitim?
Valla iyi şu anda, daha yeni başlangıç zaten.
Peki neler hissediyorsun şu anda? Heyecan falan nasıl?
Heyecandan ziyade şey var. Yani heyecan değil, korku var. Böyle yapamayacakmışım korkusu var ya abi.
Anladım.
<laughs> Yoksa düz yolda giderken sorun yok.
Yaparsın yaparsın.
Şu dar alanda dönüşü yapamayacakmışım gibi korku var.
Anladım. Sen şimdi motoru ikinci el aldın.
Evet doğru.
Değil mi?
Doğru.
Kaç binde?
Ee, bin altı yüz elli kilometrede.
O arkadaşlar bin altı yüz kilometrede e, modeli kaçtı?
iki bin yirmi.
iki bin yirmi model Yamaha X-Max e, satın aldı Umut arkadaşımız. E, fakat ehliyeti yok. Şimdi kursa da yazıldın değil mi?
Doğru. Ee, dün kursa yazıldım. Ee, bir, bir aksilik olmazsa Haziran sonunda ehliyetim olacak.
Oo maşallah. Şimdi biz e, sabıka arkadaşımız sana hafiften böyle bir eğitim, yani girmeden önce bir dengeyi falan gösteriyor zannedersem.
Doğru. Doğru.
E, şimdi neler öğrendin ilk başta?
Abi ilk başta şu anda zaten şeyde, e, dengenin ne olduğunu bir az önce görmüş olduk. Yani motorun aslında nasıl dengede kaldığını, nasıl dengeli bir alet olduğunu az önce gösteriyor. Şimdi dönüşlerde o dönüş dengesi nasıl yapacağız? Dönerken ne tarafa bakacağız? İşte karşıya bakıp oraya doğru gitmeme kısmını çözmeye çalışıyoruz.
Çözmeye çalışıyorsun.
Ama ben e, sağa dönüşlerde sorun yok. Yani sorun yok derken daha iyi ama sola dönüşte biraz sıkıntı var.
Malum normal, bu hepimizin başından geçen bir şey. Ben de ilk aldığımda dönüşlerden birisi zayıftı. Onda eğitimle, pratikte bol bol çözmüş olduk.
Evet.
O zaman ben fazla eğitiminizi bölmeyeyim. E, zaten ilk eğitimine sen hani kursta aslında e, salı günü akşam başlıyorsun. Ben de seninle birlikte olacağım, oraya geleceğim.
Evet. Tamam abi.
Orada da e, aynı anda e, yani bir sıfırdan başlayan bir insanın başına neler geliyor, ne gibi eğitimler alıyor.
Evet.
Ehliyeti alana kadar inşallah bu süreci tamamlayacağız seninle.
İnşallah. İnşallah abi.
O zaman sana başarılar diliyorum şu andaki eğitimde.
Teşekkür ederim.
Sizi yalnız bırakıyorum ben.
Eyvallah abi. Teşekkür ederim.
Sarp'cığım, senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok abi ama yetenekli adam.
Yetenekli adam.
Yetenekli adam.
<laughs> Yapar bir şey.
Yapar bu işi bu adam. Yani ben eğitmen değilim arkadaşlar. Beni yanlış anlamayın. Ben eğitmen değilim. Ben sadece gösteriyorum şu anda ne olması gerektiğini az buçuk ki eğitime gittiği zaman biraz daha üst kademeden başlayıp hızlıca aramıza katılsın.
<laughs> O zaman size başarılar diliyorum arkadaşlar ben.
<laughs>
Uzaktan sizi şöyle bir çekmeye devam edeyim ben. Sonra tekrardan ee, kursta, ehliyet kursunda görüşürüz Umut'cum.
Tamamdır abi.
Başarılar, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Öğrenecek, öğrenecek abi.
Aç gazı! Çok değil. Az. Çok. Çok fazla. Kapat aç yok, kapat aç yok. Başladın gaz açmaya, açmaya devam. En güzeli bu oldu.
Şimdi ee, kaçış manevrasını çalıştırıyoruz. Umut'a tabii daha erken ama hani ucundan birazcık veriyoruz. Yavaş yavaş oturuyor. Şimdi dönüşlerde falan dikkat ettiyseniz ayak hafiften böyle yere doğru açılıyor falan. Tabii eğitimi aldıkça o ayak falan açılmayacak artık. Başaramadı mesela şu anda. Bu da normal. Şimdi arkadaşlar kaçış manevrası şöyle oluyor. Ee, Sarp arkadaşımız mesela ona iki tane taş koydu oraya. Taşların ilerisine de kendisi geçti. Şimdi şey yapıyor. Nereden kaçacağını gösteriyor ona. Solu gösterirse sağ tarafa kırması gerekiyor. Sağ gösterirse sol tarafa kırması gerekiyor. Bunu alıştırıyor.
Sorun o. O yüzden millet kapıya takılıp böyle aa Diyor kapıya gidiyor.
Bir daha yapacağım.
İşarete gitmeyeceksin.
Bir daha yapacağım.
Tamam mı?
Tamam.
Elime bakma. Bana bak. Elim kalktığı zaman tehlikeyi gör. Öbür tarafa git. Bakıyorsun, gidiyorsun. Tehlikeyi görmen gerekiyor.
Tamam.
Yani tehlike karşımdaki yetmiş seksen kilo mu yüz kilo mu ben bunu yıkar mıyım değil. Tehlike seni motosikletin üstünde her türlü yıkar.
Tamam.
Tehlikeye gitme. Tamam mı?
Kaç kaç.
Kesinlikle öyle bir şey yok. Kavgaya girmiyorsun.
Tamam.
Trafiktesin. Tamam mı abi?
Mesela şimdi dönüşte ayağına yere değmedi. Yavaş yavaş oturuyor. Evet. Bunu arkadaşlar pratik yaptıkça yaptıkça bu oturacak. İlk başta hiç kimse bunu mükemmel yapıyorum diye düşünmesin. Yapamazsınız. Evet arkadaşlar, Umut arkadaşımızı gördük. Öncelikle yoldan geçen arabaların seslerinden dolayı lütfen kusura bakmayın. İlk defa başladı motora. Başından neler geçecek adım adım Umut arkadaşımızı izleyeceğiz, göreceğiz. Siz de yeni bir ehliyet alacaksanız ve merak ediyorsanız ne gibi prosedürleri var, neler yaşayacaksınız, bu videoyu izleyin. Yararlı olacaktır sizin için bu içerik. O zaman biz şimdi bir anda hemen şıp diye salı gününe geçelim. Umut arkadaşımızı bir de orada görelim. Çünkü bayağı bir zorlu bir süreç Umut'u bekliyor. Ha şunu da unutmadan <laughs> Umut arkadaşımızın üzerinde montu yoktu. Bu da gözümden kaçmadı. Dizlikleri de yoktu aynı zamanda. Bunu da bir kenara yazdım. Kendisini hatırlatacağım. Siz bunu izlerken diyebilirsiniz montu yok falan yok, nasıl eğitim? Biz eğitim vermiyoruz arkadaşlar. Sadece ön hazırlık. Bir deniyoruz, bakıyoruz bir motora alışması açısından. Esas eğitimi arkadaşımız ehliyet kursuna yazıldı. Orada alacak. O zaman hadi hep birlikte oraya geçelim bakalım. Neler yaşayacağız şimdi. Evet arkadaşlar, hemen salı gününe geçiverdik. Şimdi Umut arkadaşımız hocanın yanına geldi. Ön hazırlıklarını yapıyor kendisi. Şimdi e, ufaktan ilk eğitimine bugün başlıyor. Evet Umut arkadaşımız yavaştan ekipmanlarını giyiyorsun.
Evet abi. Hazırlanıyoruz.
Hazırlanıyorsun. O ayakkabılar alınmış.
Aynen. Ayakkabıyı aldık. Montu aldık abi.
Mont da almış.
Bu şey hocamız verdi.
Eldivenler zaten var.
Eldiven evet var.
Tamam, süper. Yani diğer videoda montsuz falan.
Aynen aynen abi.
Evet.
Orada şey gayet böyle hiçbir şey olmadan dımdızlak çıktık ortaya. Bu sefer aynen aynen abi.
Şimdi eğitim ciddi bir iş.
Ee, gittim bugün hepsini aldım abi.
Hadi bakalım, hayırlı olsun o zaman.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Hocam ilk önce scooter'la mı başlıyor? Vitesliyle başlıyor.
Direkt vitesiyle başlayacağım.
Oo süper. Şimdi yüz yirmi beşlik vitesiyle başlıyor.
Nasıl? Ha iyi değil mi?
Hocam buralarda okul yok mu?
Ee, Hocam ayaktan burada
Bekle, tamam.
İndirmeyeceğiz.
düşürsek olur değil mi?
Hayır.
Değil mi? Ha, tamam.
Ayaklardan indirmeyeceksiniz.
Ayaklıktan hiçbir zaman düşürmeyeceksin abi. Ön teker yerde.
Hı hı.
Dur ona da ben basayım o zaman.
Orada sen basın. Şunların adı pegdir. Peglerin üzerine ayaklar koyun. Oturun bakayım motorun üzerine.
Üst taraflara koyuyor muyuz hocam? Tamam.
Sağ ayağınızın ucundaki arka fren.
Tamam. Burada.
O pegi nasıl basacaksınız? Bakın. Tam ortasıyla. Ayağının ortasıyla basıyorsun.
Hmm.
Frene de ayak baş parmağın altı denk gelecek. Böyle basacaksın.
Hı hı.
Bastın, işin bitti mi? Şöyle aç.
Hmm.
Evet, üstünde tutmak.
Tamam hocam.
Doğru oturuş pozisyonunun bir parçasıdır. Bu ayağın doğru pozisyonda olması. Hep böyle olmalı.
Çok güzel.
Basıyorsun, lazım olunca çekiyorsun ve ayak ucunu dışarıya alıyorsun. Oradaki arka fren.
Tamam.
Sağ elinizdeki de ön frendir. Motosikleti ön fren durdurur, arka fren dengesini sağlar. Normal şartlarda yüzde yetmiş ön fren, yüzde otuz arka frendir.
Bisikletteki gibi değil. Tamam.
Aslında bisiklette de öyledir de.
Bisikletten ön freni biz yap, hızlı giderken yaptığımız zaman kalkar arkası normalde.
E, motorda arkaya öyle kaldırabilmek için çok özel çalışmalar yapman lazım. Kolay kolay öyle kalkmaz. Gereğinden fazla sert yaptığın zaman pozisyona göre, yolun şekline şemaline göre e, yatıverir. Ama yatırmak çok zordur.
Hı hı.
Eğer sen gidonu düz tutarsan öyle yatıramazsın. Gidonda şöyle bir açı varsa ne tarafa yatır, açı verdiysen oraya yatar. Önce düzelt, ondan sonra bas ön frene, korkma. Güvercin takla atamaz.
Anladım.
Atamazsın. Normal şartlar nedir? Lastik havaların doğrudur. Lastiğin doğru lastiktir. Ee, fren balataların iyidir. Zemin temizdir. Asfalt dişlidir. Düzdür ya da rampa yukarıdır. Ya da rampa aşağı, fark etmez. Ön fren motoru durdurur. Arka fren de dengesini sağlar. Asla tek fren kullanmayacaksınız. Ben aksini söylemediğim sürece.
Tamam.
Çalışma esnasında aksini söyleyeceğim. Bir arka fren, bir ön fren falan diyeceğim ama öyle bir belirtme yapmadıysam eğer mutlaka iki fren beraber olmalı.
Hmm.
Tek frene alışmayın. Neden? Yavaşlatmak için tek fren kullanıyorsunuz. Öteki fren balatan bana kalıyor diye saçma sapan bir mantık kuruyor motorcular.
Hmm.
O kadar yanlış ki. Ne oluyor biliyor musun sonuç? Panik anında o alışık olduğu freni yapıyor. Öteki fren aklına bile gelmiyor.
Sonra yerde zaten.
Kaza sebebi. Ciddi bir oran bir de. Sebepler içerisinde bir ciddi bir orandır bu. Yanlış frenleme tekniği. Her zaman ön fren yapılır. Arka fren beraber yapılır. Korkmayın ön fren yapmaktan. Ve fren yapacaksan gidonun düz olmalı bir. İkincisi de limon sıkar gibi sıkacaksın.
Hı hı.
Ayağının altında da evet bir şey sıkar gibi basacaksın. Böcek ezmek için basmayacaksın. Pat diye basıp ezmek değil. Yavaş yavaş giderek artan baskıyla frenleri kontrol edeceksiniz. En önemli iki kuralı söyledik mi? Ezerek fren kullanmak, gidonu düz tutarak fren yapmak, durdurmak için fren yapıyorsanız eğer.
Hı hı.
Bir de her zaman ileri bakmak. Dururken de karşıya bakacaksınız, kalkış yaparken de ileri bakacaksınız, giderken de ileri bakacaksınız, dönerken de ileri bakacaksınız dersen ne anlaşılır?
Evet.
Dönerken döndüğümüz tarafa bakacağız.
Heh. Önce bakacaksın, göreceksin, ondan sonra döneceksin. Dönerken bakmak diye bir şey yok. Dönmeden önce bakacaksın. Bak şu oraya koyacaksın, ondan sonra döneceksin. Gerçekten çok zor. Eğer ileri bakıyorsan zeminin ne kadar kirli olduğunu görürsün. Fren basıncını ona göre ayarlarsın. Tehlikenin ne kadar mesafede olduğunu görürsün. Fren basıncını ona göre ayarlarsın. İleri bakarsan da başarırsın. Manuel araba kullanmayı biliyorsunuz.
Biliyoruz.
Evet.
Mantık aynı, sadece kumanda kolları farklı yerde. Biz bu farklılığa alışana kadar burada gidiyormuş gibi yapacağız. Ee, önce kumanda kollarının yerlerini öğrenelim. Arabada vites eldeydi değil mi?
Sağ elde.
Sağ.
O kadar zordur ki arabada vites kullanmak. Her vitesin delik bulmak zorundasın alışana kadar. Yanlış deliğe sokarsan dağılır. Bunda öyle bir şanssızlığımız yok. Çünkü vites çubuğu sol ayağınızın ucundaki şöyle çalışır. Bakın buraya bakın. Bas çek ya da çek bırak şeklinde çalışır. Bas bırak ya da çek bırak şeklinde kullanacaksınız. Arabadaki gibi olduğunuz yerde vitesleri deneyemezsiniz burada. Burada deneyemezsiniz çünkü motorda hareket yok iken motosiklet şanzımanı vites değiştirmeyebilir. Birçok motorda değişmiyor. Motor sabit iken vitesler değişemeyebiliyor.
Peki frene bastığımızda, gidon düz frene bastığımızda vitesi küçültmemiz gerekiyor mu, kendi küçültüyor mu?
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Basınca küçülüyor, çekince büyüyor. Peki vitesler nasıl konumlanıyor? O çubuk hep böyle durur ama içeride şöyle dizilir. bir, sıfır, iki, üç, dört. Dikkat ettiniz mi?
Hı hı.
bir, sıfır, merdiven misali.
Bir sıfır.
Merdiven sıfırdan başlarken bu birden başlıyor. bir, sıfır, iki, üç, dört. Çıktıkça yani çektikçe yükseliyor.
Rahatladı değil mi motor? Yani kavrama başladı demek. O zaman gazı vermeye başla. Gazı vermeye başla ve debriyajın geri kalanını yavaş yavaş bırak. Hani ileri bakacaksın? Oo, nasıl başlarsan öyle gider. Aman ha. Evet, bir bıraktım. Motor gidiyorsa ayağınızı kaldırsanız yukarıya. Gidiyoruz değil mi? Güzel. Bir süre gidiyoruz, sonra tekrar duracağız. Durun.
Evet, boşa almam lazım.
Hayır, boşalman lazım değil.
Debriyaja basmam gerekiyor.
Debriyajı sıkman lazım. Ne zamandan beri otomatik araba kullanıyorsun?
dört beş yıldır kullanıyorum.
Bayağı uzun zaman yani.
Aynen öyle.
Araba için otomatik düz vites kullanmadın yani.
Kullandım kullandım. Kullandım.
O zaman unutma.
Aynen.
Kontakla uğraşmana gerek yok. Debriyajını sık, marşa bas. Hı. E, durdursak sol ayak niye yukarıda? Motor tek başına böyle durmaz ki.
Hı. Evet.
İki fren durduk mu durduk. Şimdi kalkışa geçmek için ön freni terk et.
Hı.
Eliniz gaza odaklansın. Bileğini düz tut.
Hı hı.
Heh. Bilek şu üstten de düz olacak. Şu aşağıdan düz olacak. Ali gel bu şu dirsekleri kır bakayım. Dirsekler şöyle size yakın olsun şöyle. Kırın dirsekleri böyle yakın olsun ve bilekler de düz olsun. Tekrar bir kalkış yapacağız. Ne yapıyorduk? Tekrar edelim. Önce debriyajı yavaş yavaş bırakıyoruz.
Bir aldık zaten.
Kavramayı hissettiğimizde, motor titrediğinde, motorun sesi azaldığında kavrama başlamış demektir.
Hı hı.
O zaman arka freni, pardon, arka freni bırakırken gazı açmaya başlıyorsunuz. Ondan sonra debriyajı yavaş yavaş bırakmaya devam ediyorsunuz. Oraya bakarak motor kullanılmaz bir. Kalkış yaptın, ayağın niye hala yerde? Her zaman ileri bakacağız. Bunu unutmayın lütfen.
Evet sevgili izleyiciler, şimdi arkadaşlarımız teorik eğitimine başladılar. E, motosikletin işte gaz, fren, debriyaj gibi e, önemli e, parçalarının yerlerini öğreniyorlar. Hoca ona, onlara e, teorik bir eğitim veriyor. E, birazdan da uygulamalı eğitime geçecekler. İlk e, vitesli motosiklet e, kullanım deneyimlerini burada yaşayacaklar. E, bu videomuz bölüm bölüm olacak. Maalesef e, birinci bölümün sonuna geldik. İkinci bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.